Erzurum'da düzenlenen geleneksel rahvan at yarışları yine nefes kesti. Rahvan atlarının mücadelesi izleyen yüzlerce kişi tarafından ilgiyle takip edildi.
Geleneksel rahvan at yarışları yine nefes kesti. Yarış bu yıl Erzurum Yakutiye Belediyesi tarafından organize edildi. Geleneksel Spor Dalları Federasyonu'nun katkılarıyla düzenlendi. Rahvan At Yarışları tesislerinde gerçekleşen yarışta Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Mehteran takımı da mini bir konser verdi. Açılış töreninin ardından Rahvan At Yarışları büyük bir coşkuyla başladı. Yarışçılar baş, başaltı, büyük, orta, küçük orta, dörtlü taylar, üçlü taylar, ithal A, ithal B, taze beşli, deste, ikili taylar ve dört nala sürat koşusu kategorilerinde yarıştı. Yarışta altı kategoride resmi federasyon koşusu, üç kategoride Yakutiye Belediyesi'nin özel koşusu olmak üzere toplam dokuz kategoride koşu yapıldı.